Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığım kulaklığımı açacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar, benim kulaklığım bozulduğu için yeni bir kulaklık aldık arkadaşlar. Bazen yanlış renk gönderebiliyorlarmış. <laughs> Umarım istediğim renk gelmiştir. Açalım. Açamıyoruz. <laughs> Şurayı kesmeye çalışıyorum. Şuraya açıldı galiba. Tamam. Açtık. Diğer tarafa bakalım. Burada. Diğer tarafı da açalım hemen. Şimdi bir de şu üstündeki paketi alıp sonra şu üstten de açıp geliyorum arkadaşlar. Belli ki uzun sürecek. Arkadaşlar, beklediğimden daha kısa sürdü. Uzun sürmedi. Bunları kenara alalım. Çok heyecanlıyım. Siyah vardı, toz pembe vardı, gri ile mavi karışım bir renk vardı. Biz gri ile mavi karışımını aldık. Ve istediğim renk geldi. Evet arkadaşlar, kulaklığımız tam istediğim renk geldi. Ay, düşürdük. İstediğim renk geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da açıyoruz. Şöyle. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki kutusunu göstermeyi unuttum. Böyle arkadaşlar. Açamıyorum. Heh, açtım. Şöyle. Açıyoruz. Çıkaramadım. Heh. Evet arkadaşlar, kulaklığımız şöyle kablosuz arkadaşlar. Dur. Uzatılıyor dediler ama tam uzatılıyormuş. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kulaklığımız var. Ve arkadaşlar, Bluetooth'lu olduğu için şarjlı aynı zamanda arkadaşlar. Şöyle kablosu da var. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.